Dünyanın en iyi markalarından WOLL marka muhteşem bir düdüklü ile geldi. Almanya'da üretilen WOLL marka düdüklü patlama riskine karşı özel tasarım kapağı ile patlama riski yaşamadan yüzde yüz güvenle kullanabileceğiniz Avrupa kalitesinde bir üründür. Ürünün kapağından taban kısmına her yerinde WOLL marka logosunu görebilirsiniz. Ürünün içinde buharlı pişirme aparatı da bulunmaktadır. Tek elle kolay bir şekilde açıp kapayabilir, kademeli basınç vanası ile istediğiniz ayarda pişirme yapabilirsiniz. Siz düdüklüyü kullanırken kırmızı emniyet veniti sayesinde ürün kendini kilitler ve güvenli bir şekilde kullanmanızı sağlar. İkinci güvenliği kapağın kenarında conta kısmında güvenlik penceresi bulunur. WOLL düdüklü tencere sayesinde yüzde yetmişe kadar daha hızlı pişirme ve enerji tasarrufunun yanı sıra zaman tasarrufu da sağlarsınız.